Ne diyeyim ben? Türkü diyeyim, şarkı diyeyim.
Evet, Iğdır ili Karakoyun ilçesi Karakoyunlu Ata Ocağı'ndayız. Değerli teyzem eee Lalazer Karakoyunlu ve komşum Zafer Sol, Narıngül Karakoyunlu Sol aramızdalar. Hala ürək sözlerini alım görək ne var ne yok, ne, necəsən, eysən.
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Böyle ata ocağını gördün, bacının hayatını, duygulandın.
Gördüm, gördüm, hamdolsun, çok şükür.
Neler demek istersin?
Oğlanlarına şükür olsun, çok şükür, çok şükür.
Buradan selam söyle bütün gurbettekilere.
Hepsini öpürəm, doya doya. Hepsini.
Kucaklayıp öpürsen.
<laughs> Hepsini öpürəm.
Tamam. İyi. Allah'a emanet ol sen hala.
Allah'a emanet.
Komşucan nasılsın?
Teşekkür ederim. Tüm bizleri izleyen dostlarımıza selam olsun buradan.
Karakoyun Ata Ocağı'ndan.
Yürekten.
Yürekten.
Karakoyunlu Ata Ocağı'ndan tabii ki.
Eyvallah.
Selamlar. Selamlar herkese.
Bu hem teyzemin kızı hem de emmin kızı.
İki tarafta.
İki taraftan akrabayız.
Evet. Bir de komşu kız.
Hem de kom.
Hem de komşu kızı, evet.
<laughs>
Yürek sözlerini alayım Narıngül.
Herkese selamlar. Kucak dolusu selamlar at ocağından.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. Bu mal arabası şimdi öküz olsaydı koşup gider miydin şöyle?
Oh ne güzel. Domatesi kasa kasa yığıp sene getirirdim.
Vay, gördün mü bak. Zafer komşu gördün değil mi?
Evet, evet, evet.
Evet. Burada da Şehriyar bölümümüz var. Şöyle Şehriyar'ın köyüne yazmış olduğu Heydar Baba şiiri. Hala.
İyi görmedim.
Bu adam köyünden uzak kalır. Heydar Baba şey Şehriyar, Muhammed Hüseyin Şehriyar. Anası bu rahmetliye deyir ki, gittin o uzun zamandır görmediğimiz köyü görüp geldin. O köyümüzle ilgili bir şiir yaz. Ben senin ne kadar iyi bir şair olup olmadığını başa düşüm, anlayayım diyor. Çünkü Farsça konuşuyor, anlamıyor annesi.
Oğluna değil.
Evet, oğluna deyir. Oğul da oturur, e, uşaqlığını, gençliğini, atasını, dedesini, nenesini, bütün köyün hepsini yetmiş altı kıtalık bir şiirde köyünü yazır. Heydar Baba köyüne selam diye bir şiir yazır. Orada deyir ki Heydar Baba gün dalını dağlasın, üzün gülsün, bulaqların ağlasın, uşaqların bir dəstə gül bağlasın. Yel gələndə ver gətirsin bu yana, bəlkə mənim yatmış bəxtim uyana.
Oh. <laughs>
Hə. De Heydər Baba, kəkliklərin uçanda, kol dibindən davşan qalxıb qaçanda, bağçaların çiçəklənib açanda, bizdən də bir mümkün olsa yad elə, açılmayan ürəkləri şad elə.
Hadi.
Və
Çox. Şad olsun.
Heydər baba, sənin üzün ağ olsun. Dört bir yanın bulaq olsun, bağ olsun. Bizden sonra sənin başın sağ olsun. Dünya kaza, keder, ölümdü, ölüm itimdi. Dünya boyu oğulsuzdu, yetimdi.
Elə dedin də həm xarab <laughs>
Ben, <laughs> ben bildim sana etkileyecek, onun için okudum. Çünkü okudukça uşaqlığına gedir.
Hmm.
Deyir, Məmməd Sadıqla gecə getdik çaya, uşaqlığını anladır. Deyir, Məmməd Sadıqla gecə getdik çaya, biz baxırdıq suda boğulmuş aya. İşıq düşdü, işıq düşdü otaq bağçaya. Eyvah dedik, qurddu, qayıtdıq, qaçdıq. Heç bilmədik, küllüyü nə vaxt açdıq.
Bax.
Qorxublar. <laughs>
Qorxularından ürəyi üzülüb.
Və qorxularından ürəyi üzülübdü. <laughs> Görür, bax, həmən başa düşdü. Deyir, mənim atam sofralı bir kişi idi. Babasını deyir burada. El əlindən tutmaq onun işi idi.
İşi idin.
Evet, gözəllərin axıra qalmışı idi. O gedibdi.
O gedib.
Dönərgələr dönübdü, məhəbbətin çıraqları sönübdü.
Hə,
<laughs> Bak ya.
dönərgələr dönübdü ha.
Hə, dönərgələr dönübdü. Bu Muhammed Hüseyin Şəhriyar köşəmiz. Öyle Karakoyunlu tarihi aynı zamanda. Şu bizim e, öküz aracımız, eski öküz arabası. Daşka, maşna, bahçemiz ve bahçede yaklaşık beş yüz tarım aleti ve ev aleti bulunmaktadır.
Mənim qocaman maşına ilə aldı dalıyım.
Aynı zamanda gül bahçesi,
Daldan gelen daldan gelen dayı
şöyle bir oturma yeri, bağımsız Türk Cumhuriyetlerinin bayrakları ve Iğdır'ın sembolü olan Küçük Ağrıdağ ve Büyük Ağrıdağ. Böyle muhteşem bir alan.
Dedim, iş tapamazsan, gedib bir də nərdivanları siləcəm. Onunla başımı dolandıraram. Sən mənim dərdimi çəkmə.
Bütün duvarlarda tarım aletleri ve ev aletleri.
o zamankinden daha iyi geldi. Ondan daha güzeldi yani. Ha, ha, dedim ki o tarafa daha bu arabayla geldim. Bunlar diyor İstanbul'un buraya beş dakikalık yol yapılır. Mandan gelen de mandan ne gün görecek.
Hə, hə, hə.
Hiç meraklanma. Hiç. Onlar boş.
Sənəli on iki sənə Iğdır Bələdiyyəsində çarğı çıxdı. İndi işi bir qaymaqamın həyatıdır.